<laughs> Nasıl vuruyor? Evet, aldım arkadaşlar. Gel bakalım. Oo. <laughs> Gel gel gel. <laughs> Maşallah. <laughs> Arkadaşlar bu bizim gölümüzün sazanı. Arkadaşlar herkese merhabalar. Hakan Tunç kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün farklı bir av konseptiyle karşınızdayım. Bugün Akçek avından çok uzak bu balıkçılığa ilk başladığımız yere geldik. İlk başladığımız balığı yakalamaya geldik. Bugün sazan avı yapacağız sizlere. Ailecek şöyle güzel bir ortam bulduk gölde. Keşfettik. Göster kardeşim orayı da. Burayı sanki bizim için yapmışlar. Çok güzel, harika bir manzarası var. Arka tarafta gördüğünüz yerde Berdan, Tarsus Berdan Baraj Gölü arkadaşlar. Benim sürekli akçek avlarını, kasna avı olsun, sudak avı olsun gerçekleştirdiğim bölge. Bugün buraya Celal arkadaşım dedi ki hani gel akçek avından biraz uzaklaşalım, yemli av yapalım dedi. Biz de geldik. Solucanla, ekmekle yemli av yapacağım. Tabii bizim ufaklıklar da <laughs> arkada sesi görüyorsunuz. <laughs> Hadi bakalım şimdi bakalım. Gölde biraz kısmetini deneyeceğiz. Dip oltasıyla avlanacağız. Siz mantarlıyla avlanabilirsiniz. Biz dip elli gram altmış gram kurşunlarla beş numara altı numara iğne kullanarak solucan yardımıyla yem olarak solucan kullanacağız. Bakalım güzel bir av yapmayı size planlıyoruz. Herkese iyi seyirler. Hadi gel. Şimdi size avlandığım takımdan biraz bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar elli gram altmış gram bir kurşun. Üzerine iki tane biz beş numara bir iğne kullandık. Şu şekilde. Hani basit bir takım. Solucanla avlanıyoruz. Hani en altta kurşun. Kurşunun hemen hemen bir kırk santim üzerine bir tane iğne. Şu şekilde köstekli. Onun bir elli santim şey elli santim bir karış üzerine de bir tane daha iğne. İğnelerin kurşundan yukarıda olması gerekiyor. Çünkü göl taban kısmı yosunluk olduğu için iğne altta olursa kurşundan çok takılma yapıyor. O yüzden iğneleri genelde kurşunun üzerine bağlayın. Hani iki iğne bağlayabilirsiniz, üç iğne bağlayabilirsiniz. İğnede sınır yok. Şimdi tekrar şöyle bir atışımızı yapalım. Sen şimdi şurada şöyle bir dur. Evet arkadaşlar vuruyor şu an. Şu an vuruyor. Hadi al. Evet. <laughs> Nasıl vuruyor? Evet, aldım arkadaşlar. Gel bakalım. Oo. <laughs> Gel gel gel. <laughs> Maşallah. <laughs> Arkadaşlar bu bizim gölümüzün sazanı. Gördüğünüz gibi kar suyunda yetişiyor. Gerçekten aslında boyutu da güzel. Bunlar şey, hani İsa sazan diye geçiyor. Orijinal aynalı değil bunlar. Bunu salacağım ama. <clears throat> İğnemizi bırakalım. Şöyle ver benim iğnemi. Heh. Hadi bakalım git hadi.
Şimdi atışımı şöyle bir yapayım. Burası biraz dere yatağı arkadaşlar. Böyle su yükseldiği zaman dere yataklarının içerisine balık giriyor. Tamam, şöyle koyduk yine oltamızı. Bakalım neler olacak. Aha, şimdi buna vuruyor. Hadi bakalım. Şu an vuruyor arkadaşlar. Ucu, ucunda yiyor. Güzel yiyor ama. Bak bak. Bak yine vuruyor. Şöyle bakalım. Bunu aldı ya. Aldım aldım. Yok. Gel bakalım, gel gel gel. <laughs> Bu da küçükmüş bu. Allah'ım ya. <laughs> Birader sazan yakalama özlemişim inan var ya. <laughs> Hep atçek yapa yapa. Hoppa. <laughs> Yine güzel bir sazan. Abi güzel geldik buraya ailecek. Dedik her zaman deniz avı olmaz. Biraz da tatlısı da yemli av yapalım dedik. Hadi bakalım git. Şöyle kalsın. Şimdi arkadaşlar gölde güzel balık var. Ben ikinci oltamı da hazırlayacağım. Şu an bizim kamp yaptığımız yere doğru gidiyorum. Burası bizim Tarsus Berdan Baraj Gölü. Yani ben buralarda her zaman açık hava yapıyordum. Kasna olsun, sudak olsun. Sürekli açık hava yapıyordum. Bu sefer de yemli av yapmaya geldik. Şimdi geldik buraya. Yemli av yapacağız. Bizim ekip burada. Bizim aile burada. Hanımları buraya bıraktık. Çocuklarla birlikte. Biz balığa kaçtık. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Kübra benim diğer olta nerede? Onu versene bana. Siz ne yapıyorsunuz burada? He? <laughs> Ver abi. İkinci oltamızı da aldık, şimdi gidiyorum. Arkadaşlar şu an yine vuruyor. Daha ikinci oltayı hazırlamadım. Hazırlattırmıyor bana. Hoppa gel bakalım. Daha ikinci oltayı hazırlattırmıyor bana. <laughs> Manyaklar gelin bakalım gel. Hoppa. <laughs> Maşallah maşallah ya. Şu boyun güzeline bak. Bunu şey mi yapacağım?
Şu iğneyi çıkarayım. Zaten bunlar ishal sazan için boyutları güzel. Bizim amacımız bunları yemek değil. Belki orijinal aynalı denk gelir mi diye. Onun derdindeyiz. Celal bunu bırakıyorum buraya. Şimdi ikinci oltamızı hazırlayacağım. Bir tane daha atacağım. Şimdi balık biraz hareketli. Her zaman fazla olta atmakta fayda var yemli avlarında. İki tane oltayla avlanacağım. Bunu da tek iğneyle yapacağım. O çift iğneydi. Bunu tek iğne yapacağım arkadaşlar. Şöyle hemen birinci iğnemizi bağlayalım. Şöyle hemen iğnemizi bağladık. Hı, şöyle. Bunu şöyle ortadan bir karış ya da bir karıştan fazla mesafede koparacağım. Şu iğnemiz şurada bir dursun. Şimdi önce iğnemizi bağladık. Ondan sonrasında da of arkadaşlar çok iyi vurdu, gördünüz mü? Ben tam olta bağlıyordum. Oltayı bağlarken vurdu. Şöyle bir tane benim altmış gramlık kurşunu ikiye böldüm. otuz gram olarak kullanacağım. Biraz hafif kurşun deneyeceğim. Dip taraf otluk. Çok ağır kurşun dibe takılmayabilir. Diğerinde elli gram altmış gram var. Buna da dedim hani küçük kurşun bağlayacağım. Bir bakın küçük kurşundan nasıl olacak. Bakın arkadaşlar buna da vuruyor bu arada. Daha ikinci oltaya bana azlattırmıyor. Heh, şöyle şimdi kurşunumuzu bağladık. Kurşun bir karış üstüne de daha önceki bağlamış olduğum iğneyi takacağım. Şöyle. Şimdi şu iğnemizin üstüne bak nasıl vuruyor bak. Bak bak bak. Bana bu oltaya bağlattırmayacak herhalde. İki dakika dur şunu bağlayayım öyle vur lan. Şöyle iğnemizin üstüne beş altı defa düğüm atıyoruz. Bakın. Allah aldı herhalde. Bir daha vurursa aldı arkadaşlar, aldı. Evet. Bakın bana ikinci oltamı bağlattırmıyor. İkinci oltayı bağlattırmıyorlar bana. <laughs> Manyaklar size. Gel bakalım. Gel bakalım, gel gel gel. Seni bırakacağım geri. Avlandığımız yem solucan arkadaşlar. Şöyle küçük solucan kullanıyoruz. Şimdi şunu yine atayım bir şöyle. Tabii eğer izin verirlerse iki, iki olta atmayı planlıyorum ama bu gidişte bana ikinci oltayı bağlattırmayacak galiba. Şöyle taktık.
Şunu. Hı. Biraz daha açık yap bakayım ya. Eğer derenin içinde gezen bir kasna falan varsa yapışır. Ama biraz sığ. Eğer ota takılmazsa. Uh, aldım aldım arkadaşlar. Aldım aldım, gel bakalım, gel gel gel. Gel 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 gel. <laughs> Ah, bıraktı. Bıraktı. Gitti. Güzel kasna vurdu Luigi. <laughs> Luigi Baby Minnow arkadaşlar. Mısık nerede? Evet arkadaşlar. Bugün de tatlı su avı yapmaya gelmiştik. <laughs> Sazan yakalamayı çok özlemişim ya. Uzun zaman sazan yakalamıyordum. Sürekli açık avı yapıyorduk. Burası videonun başında söylediğim gibi Tarsus Berdan Baraj Gölü. Hani hem ailecek gelip piknik yapabilirsiniz, hem balık yakalayabilirsiniz. Hem de açık avı yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ben şu an çalıların içinden gidiyorum da. Burada göl seviyesi yükselmiş şu şekilde. Normalde burası yoldu. Arabayı da şöyle baktım ben şuraya. Öyle olunca mecbur çalıların içinden geçiyor. Hani gölde tatlı su avı verimli. İsterseniz açık avı da yapabilirsiniz. Hatta videoda bir tane açık da kaçırdım kasna. Hani ben kasna beklemiyordum daha doğrusu. Ben sazan amaçlı atıyordum da. Dedim hani biraz da ufak sahte atayım dedim. O da tesadüf bir tane geldi kasna yapıştı, o da geri kurtuldu. Hani bu hafta da videomuz böyle olsun arkadaşlar. Her zaman açık hava olmaz. Bugün de ailecek geldik. Hanımlardan gizli saklı böyle dedik bir iki saat dedik biz olta atarız.
Hanımlar bizim yukarıya kamp kurduğumuz yere bıraktık. Biz bir iki saat oltaya takıldık. Umarım keyif almışsınız izlerken. Herkese teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere.